Beşiktaş'ta geçen yıl Arroyo ile Ricardo'yu aldı.
Evet, evet onu diyecektim. Benden çok geçti.
Beşiktaş'ta genç oyuncu aldı. Shakhtar'da genç oyuncu aldı.
Evet.
Aynı kıtadan aldılar.
Evet.
Evet.
Biz alınan oyuncuları neredeyse göremedik. Shakhtar Donetsk dün geldi burada bu oyuncularla şov yaptı.
Şov yaptı ve yani futbol dersi ver diyelim. Çünkü top kontrolleri, diriliği. Şimdi şöyle, şuna da baktım ben. Aslında acaba dedim ki Shakhtar Beşiktaş'tan bir hafta önce mi antrenmanlara başladı? Onu da kontrol ettim mesela. Shakhtar yirmi dördünde başlamış. Fenerbahçe Beşiktaş'ta yirmi beşinde başlamış. Aslında bir gün fark var. Aslında eğer bir gün farklı bu antrenman programına göre bu kadar, demek ki antrenman programlarında sıkıntı var. Yani ee, Arda Turan demek ki inanılmaz bir idman yaptırmış. Takım inanılmaz diri. Ve ligin daha başlamamasına rağmen inanılmaz şu an bir takım var. Hazır takım var.
Bir e, son golü arkadaşlar Shakhtar'ın da e, verebilirsek e, ona bir bakmak istiyorum hocam.
Kesinlikle.
Orada Jurasek'le ilgili çünkü bence çok ciddi soru işaretleri yaratan başka durum var. Bir sohbet etmeye devam edelim. O gol mutlaka gelecektir e, ekrana.
Yani e, ben hani
İlk golde de mesela Jurasek pozisyonda çektiği
Golde de çok rahat
tabii
pozisyonda doğru.
çalım yiyor.
ya nereden baksanız tabii ki ya ben buradaki yayınlarda, Fotomaç'taki yazılarımda hep şunu söyledim ya.
Kesinlikle.
Yani Masuaku'ya gelene kadar Beşiktaş'ta gönderilecek o kadar çok oyuncu varken bence sahada yüreğiyle savaşan, formasında ter akıtan oyuncuların başında gelen Masuaku'ydu ve taraftar e, istedi diye ya da taraftarın tepkisiyle gönderilen bir oyuncu oldu.
Çok.
Fakat sırf oyuncu Benfica'da oynuyor diye Jurasek'i alıp gelmek, yani bu oyuncunun neyini beğendiniz mesela? E, savunma yönü e, dediler ki Masuaku'dan daha iyi. Dün baktım bütün gollerde hatası var. E, çok hızlı bir oyuncu değil. Ne hücuma çıkabildi ne iyi savunma yapabildi. Tamam, ilk maçı çok eleştirmemek lazım ilk resmi maçında ama e, ister istemez oyuncu kendini belli eder. Yani Masuaku'yu belli ki çok aratacak bir oyuncu.
Bu arada Zeki abi bak bu golde bile o kadar önde
Nerede?
Tabii.
yakalanıyor ki Jurasek.
Evet.
Son gole ben daha dikkat çekeceğim ama Kartal'la Udokai'yi kademe yapacağız diye burada
Kovalayan koru Heh.
Bir de
perişan oldular.
Kovalayan Kartal ve
bir de bir de
Evet, önce Kartal sonra Uduokhai.
bunu.
bir de şimdi ceza sahasına sokmadan e, çalım mı yiyorsun? Yaklaşırsın oyuncuya. Bunu zaten teknik adamlar anlatırlar. Ya faul yaparsın, sertlikle durdurursun kart alma pahasına ya da ceza sahasına soktuğunda da o topu alırsın.
Evet.
E orada bu kadar kolay çalım yenmez.
Burada bile bu arada mesela Beşiktaş'ın attığı ikinci golde yine on sekizin içinde değil oyuncu. Mesela bekliyor belli bir noktada, aksiyon alanında bekliyor. Yani top onun bölgesine sekse belki gol olma şansı var. Şimdi tekrar pozisyon devamı gelirse göreceğiz. Bakın girmiyor Jurasek içeriye.
Değil mi?
Şimdi
Takip.
Böyle eli belinde bekliyor.
Beşik, Beşiktaş gibi bir takımın, bu kadar eksiği olan bir takımın
Takibe gitmiyor.
Heh, ki çok pardon Zeki abi, ben bu pozisyona dikkat çekecektim.
transferde
Şimdi Jurasek'in buradaki jogging'ine dikkat çekmek istiyorum. Bu kadar yavaş, bu kadar yavaş sezonun ilk maçında ne Beşiktaş taraftarının ne de e, bence bizlerin kabul edebileceği bir şey değil bu.
Dönüş. Dönüş değil mi? Evet.
Yani sezonun ilk maçında bu kadar yavaş, bu kadar ağır ki bir gol bile çok şeyi değiştiriyor turda.
Çok.
E, böyle bir dediğim gibi jogging pozisyonunda Jurasek'in olması çok endişe verici Beşiktaş açısından.
Tabii bir de şu da var yani e, bu oyuncular işte Benfica, Portekiz Ligi daha çok böyle farklı bir lig. Yani e, Brezilya'daki gibi Portekiz'de de Hollanda liglerinde de daha çok pazarlamaya yönelik futbol oynanıyor. Yani tamam iyi işte Benfica, Sporting Lisbon, Braga gibi, Porto gibi takımlar üst düzey takımlar. Onların zaten kadroları iyi. Ama genelde böyle göze hoş gelen futbol o futbolun oynandığı bir lig. Portekiz Ligi'nde her hafta ben özetleri mutlaka bir şekilde izliyorum. Orada baktığında e, müthiş oyuncular da pazarlıyorlar. Şimdi Jurasek'i Beşiktaş'ta olsaydı ya da dört büyüklerde olsaydı biz e, böyle bir oyuncuyu pazarlayabilir miydik? Elimizde kalırdı. Kiraya verirdik. E, yıllık ücretinin yarısında e, <laughs> biz karşılardık. O da tabii ya pazarlayamazdık, Anadolu kulüplerine ancak verebilirdik. Ya da parasını verip gönderirdik. O zaman şimdi hem mali olarak zor durumdasın. Yani transferde senin e, ıskalama şansın yok. Az ama e, çünkü bir bütçe gerekiyor. E, nokta atışı transferler yapman lazım. Sen şimdi Masuaku'yu gönderiyorsan ondan daha iyisini alacaksın. Ya da diyeceksin ki e, yönetim olarak hoca tamam istiyorsun ama bu Masuaku işte şu kadar asist yapmış. Bayağı da asisti var bu arada. yirmiye yakın asisti var. E, Beşiktaş'ta oynadığı süre boyunca. E, Masuaku'dan önce bizim almamız gereken sol kanat. İşte Rashica yeterli sağ kanat. Svensson. Bence Svensson'dan daha iyiydi. Svensson sağ bek alsaydınız önce mesela.
Zeki abi şöyle bir şey var zaten.
Yani bence kadro mühendisliğini iyi yapmadılar.
Kim geldi Beşiktaş'a? Yönetimden sonra Eduard Graf geldi.
Evet.
Şimdi Beşiktaş Masuaku'dan sonra Jurasek'e gidiyorsa ben orada Eduard, yani Eduard Graf'ı ciddi şekilde eleştiririm.
Tabii.
Onun dışında şöyle bir durum bile olsaydı, yani böyle kapattık gözümüzü, dedik ki Solskjaer'e sen seç bir tane Norveç Ligi'nden, Molde'den seç, Valerenga'dan seç, Fredrikstad'dan seç, Rosenborg'dan seç.
Evet.
Herhangi bir sol bek dünkü Jurasek'in performansından daha üst düzey performans verirdi en azından fiziki olarak.
Doğru.
Dediğim gibi Beşiktaş gibi Avrupa'da oynayan, ligimizin de en temel taşlarından bir tanesi olan bir takımın ben sol bekinin sezonun ilk maçında son pozisyonda yürüye yürüye geriye gelmesini ben kabul edemiyorum açıkçası.
Aynen. Bir de şimdi
Bence dikkat edersen bütün gollerde var aslında Jurasek.
Var var.
Bütün gollerde var ya.
tabii tabii bütün sıkıntısı var.
Dikkatli bakarsak.
Hocam zaten Beşiktaş dört golü de sol kanattan yedi.
Şimdi Kerem Aktürkoğlu'nu alacaksın.
Evet.
Onun da performansı yerle bir olur. Arkada Jurasek, Kerem önde. Nasıl olacak? Yani e, o yüzden ben hani tamam belki oyuncu şu anda biraz acımasızca eleştiriyor olabilir ama biz dünkü maç üzerinden eleştiriyoruz.
Evet.
Böyle oyun, oyun yani bu şekilde olmamalıydı en azından. Hani bu kadar temposuz, bu kadar e, rakibin orta yapmasına izin vermez bek. Bek en azından e, karşıladığı oyuncuyu e, sertlikle yıldırmaya çalışır ya da faul, faulle durdurmaya çalışır. E, bunları hiçbirini göremedim ben Jurasek'te. Umarım ki düzelir.
E, ama e, Beşiktaş'ın çok çok eksiği var. Yani e, Polonya'da tabii ki e, futbol mucizeler oyunu. Bana göre hani bir şansı var ama Shakhtar çok daha iyi takım. E, buradan dört ikilik skordan sonra turu bırakmaz diye düşünüyorum.
Bir de büyük sıkıntı şöyle Zeki abi. Şimdi Shakhtar'la oynuyorsun. İki gole ihtiyacın var. En az iki gole.
Evet.
Geçiş oyunu oynayan bir takım. Dün geçiş oyunuyla zaten birçok pozisyon buldular.
Nasıl süratle nasıl?
Tabii kontrataklarla.
Evet.
Kontra ataklarla e, üzerine hani en son gidilmesi gereken takımlardan bir tanesi, sıkıntı büyük.
Çok zor Ömer. Yani ikinci maçta e, skoru kapatacaksınız. Üstüne gol atmanız lazım. E, o yüzden ofansif güç çok güçlü olması gerekiyor.
Bir de
Yani gol atmanız gerekiyor. Bu anlamda da e, ofansif gücü çok yüksek olan bir çabuk futbol takımı olan Shakhtar'ın oyuncuları e, bunu e, es geçmez diye düşünüyorum.
tabii.
Peki hocam,
Bir de
Kendi sahasında
Beşiktaşlı taraftarları çok da üzmeyelim. Bir santrafor olarak Tammy Abraham'ı nasıl buldunuz? Çünkü Abraham en azından geçer not aldı.
yani tabii ki e, zaten kalitesi ortada. Hakikaten e, fizik yapısı, atletik yapısı mükemmel. E, ve istek arzusu da güzel. Çünkü gollerden sonra taraftarı coşkulu coşkulandırma. Çünkü Beşiktaş taraftarı hep istedikleri bu. Coşkulu oyuncu, coşkulu taraftar da ister tabii ki. Bunun haricinde e, Abraham'ın e, mücadelesi, oyuna katkıları iyiydi. Top kontrolleri iyiydi, iadeleri iyiydi. Bunun haricinde attığı gol, penaltı vuruşu çok akıllı bir vuruş yaptı. Ki çok gol atacağı belli bu sene.
Klas bir penaltı.
E, Immobile ki geçen sene ismiyle o kadar gol attı. E, Abraham da bu sene de çok gol atar diye düşünüyorum ben Beşiktaş takımında.
ya şimdi çok gol atması için santraforların tabii kenar oyuncuların iyi olacak. on numaranın iyi olacak. Şimdi e, bakıyorsun Rafa Silva'ya e, ön libero gibi gelip savunmanın önünden top alıp dribling yapıyor. Bu kadar oyuncuyu yoramazsın. Zaten yaşı belli bir yaşa gelmiş Rafa Silva. İşte Gedson, işte Orkun. Orkun'un savunması zaten iyi değil. Öne doğru oynayacak bu oyuncular.
Öyle.
Orkun da iyi şutlar atar.
Kesin.
Yani bu sistemi kuracaksın. Yani savunmanın önünün kurgusunu iyi yapacaksın. Orta sahanda işte Gedson'la, işte Orkun'la oynayacaksan Rafa'yı önde oynatacaksın. Alacaksan sola Kerem Aktürkoğlu'nu.
Zeki abi sıkıntı şu.
Sağda Rafa Silva şey
Direkt sorayım sana. Şimdi önümüzdeki hafta Shakhtar rövanşı var. Ondan bir hafta sonra da lig başlıyor. Dünkü izlediğin Beşiktaş kadrosu ilk on bir düzeyinde kaç tane transfere ihtiyaç duyuyor?
en az beş altı oyuncu yani beş beş beş. Bir defa stopere adam alacaksın. Hatta ben e, Mert Günok'u da beğenmedim. O da çok sinirliydi. Neye sinirleniyorsun ya? Gelen gol oldu zaten. Ya bir kaleci golü yedikten sonra ya da rakip şut attıktan sonra bu kadar tepki gösterir mi ya? Ya ne tepki gösteriyorsun? Hadi arkadaşlar ya sen artık kaptanlı, yani takımın kaptanı e, olgunluğundasın. Yıllardır Beşiktaş'ta oynuyorsun. Ya niye moral bozuyorsunuz böyle tepki gösterip? Ya niye vurdurdun, şudur budur.
O biraz biraz şey şey olabilir abi.
Yapmayın bunu. Halı sahada biz yapıyoruz onu ya.
Ben bu savunmayla bütün sezonu nasıl geçireceğim e, tepkisi, o
Onun isyanı mı acaba?
O zaman
isyanı
<laughs>
kendi
olabilir yani.
Belki de isyan.
geçen yıl nasıl kurtarışlar yaptı? Birçok maçı e, Mert Günok aldı. O da iyi başlamadı.
Kesinlikle.
Dün Beşiktaş'ta hani iyi oyuncu var mıydı? Rafa Silva biraz mücadele etti. Çok böyle yüreğiyle oynayan oyuncu yoktu. Tabii ki e, Tami'ye E, sonuçta her tarafından kalite akıyor. E, büyük golcü ama ona top getirmek çok önemli. Bir de e, Shakhtar Donetsk'teki bu Brezilya akımını ilk başlatan Lucescu'dur. Onu söyleyecektim, unuttum.
Tabii, tabii.
Evet.
Lucescu yıllarca oraya yine çok üç yüz bin eurolara, üç yüz bin, beş yüz bin dolarlara oyuncu alıp kırk elli milyon eurolara oyuncu sattı. Orada çok iyi bir e, pazar keşfettiler. Evet, sürekli alıyorlar.
Tabii. Willian, Luiz Adriano,
Tabii, tabii.
Evet ya.
Aynen
Tete.
kimler kimler
Luiz
Tete de oradaydı.
çıktı.
Adriano, bravo.
Tabii.
Tete.
Luiz Adriano müthişti.
Tete de orada.
Elano mu vardı bir de?
Elano vardı.
Elano, Luiz
Evet.
Çok çıkardılar ya.
Adriano. Çok çıkardılar tabii de. Yani o hala devam ediyor. Oradan maden bulup e, hem e, takımı yarıştırıyorlar o oyuncularla hem de satabiliyorlar.
Kesinlikle. Müthiş.
E, biz niye yapmıyoruz? Biz çünkü dediğimiz gibi menajer bir şey söylüyor ya da oralara izleme komitesi, scout ekibini göndermiyoruz ki.
Evet ya.
Burada bilgisayar başında izliyorlar bir şekilde, o program var biliyorsun. kırk elli bin dolarlık bir program. Wyscout mı diyorsunuz? Wyscout programı üzerinden izliyorlar, bakıyorlar, beğeniyorlar. E, ondan sonra oyuncu bulduk oluyor ama
Bir transfer haberi geldi Seyki abi. Ee, içeriden Yusuf'tan Kevin'i, dünkü e, Şahtar'daki Kevin'i Napoli istiyormuş.
Piyasa.
e, Napoli, e, <laughs> Napoli, Napoli alır çünkü para da geliyor.
Her maç piyasadır. Bu kadar.
<laughs> Osimhen parası.
Hem de nasıl? Geliyor.
Ya Kevin çok maliyetli olmaz ama çok iyi bir oyuncu. Maçtan sonraki konuşmaları çok iyiydi. Ya yürekli oyuncular. Biz, bizim ligimizde de böyle oyuncular görmek istiyoruz ama dediğim gibi biz transfer yapmayı bilmiyoruz. Bu işi biraz e, Galatasaray iyi yapıyor. Tabii bütçesi var. Fenerbahçe de iyi yapıyor. O da hazır oyuncuları aldıkları için ha. Beşiktaş'la Trabzonspor'da hani bütçeler daha kısıtlı olduğu için işte orada da şu var. Çok oyuncu alalım. Oysa çok oyuncu almak yerine işte o omurgayı oluşturmak için çok oyuncuya yirmi milyon euro, otuz milyon euro veriyorsan üç oyuncuya, üç kaliteli oyuncuya otuz milyon euro ver. En azından omurgada üç tane kaliteli oyuncun olsun. Önümüzdeki yıla o oyuncularla güçlene güçlene git. Maalesef o şekilde yapılmıyor. Ondan sonra işte Galatasaray her yıl şampiyon oluyor. Fenerbahçe ikinci oluyor kadro kalitesiyle. Beşiktaş'ta Trabzon'da otuzar kırkar puan fark yiyor. Bu anlayışla yersin bu kadar farkları. Çünkü gerçekten sırf transfer yapmış olmak için transfer yapılıyor. Bu da doğru değil. Bak Suudi Arabistan bir sistem kurmuş. Orada e, bir komisyon var. Bu oyuncuyu niye alıyorsun ya da satarken niye satıyorsun?
Doğru.
Bu parayı eder mi? Ehli kişiler toplanıyor. Senin evet. transfer yapmana izin vermiyor. Ya bu oyuncu senin, hani sen böyle bir oyuncu değil de şunu al, yönlendiriyor. Bizde de bu şekilde e, bir komisyon kurulmalı artık. E, bu konuda da Kulüpler Birliği'nde yavaş yavaş konuşsunlar. Yoksa futbolda gerçekten hani tamam Osimhen gibi, Jhon Duran gibi kaliteli isimler, Tami gibi oyuncular geliyor, Onuachu gibi, bunlar iyi oyuncular. Bunlar ligin kalitesini seyir zevki açısından artırır ama bir çok çok iyi oyuncular var, bir de çok kötü oyuncular alıyoruz.
Abi o komite bizde olmaz. Niye olmayacağını söyleyeyim çok net bir şekilde.
<laughs> Olmaz.
Bir başkan çıkar, bir yönetici çıkar. <laughs> Yanlış anlaşılmasın. Bir kulübü hani zan altında bırakmak için söylemiyorum. Genel söylüyorum. Der ki ya bizim transferimize engel oluyorlar.
Tabii tabii derler.
Biz güçleneceğiz, bize bu transferi yaptırmıyorlar.
Tabii. Tabii. Tabii tabii. O yüzden
Olmaz bizde. Bizde olmaz.
Böyle şeyler çıkar.
teknik direktör kovan başkanlar var.
Tabii. <laughs>
<laughs> Para harcama dedik dediği için.
Aslında Zeki abi aslında bakış açımızı değiştirsek. Yani şimdi diyoruz ya Shakhtar bu oyuncuları nereden buluyor? Feyenoord nereden buluyor? A Z Alkmaar nereden buluyor? Acaba biz oyuncuları takip değil de acaba o takımların scout ekiplerini mi takip etsek diyorum. Aslında bu da <laughs> yani gidip, oradan hangi maçlara gidiyor acaba takip? Nerelere gidiyorlar?
Ya hocam ilginç olan şu, gelen de buraya bir uyum sağlıyor ya da bizim arada bilmediğimiz başka bir şey var.
Çok ilginç.
Dediğim gibi Eduard Graf geliyor ve Jurasek'i alıyor Beşiktaş. Yani Graf geliyorsa dediğim gibi Jurasek'i almamalı Beşiktaş. Başka bir oyuncuya gitmeli yani.
Bravo. Bravo.
Yani daha kaliteli, daha böyle hazır.
Bravo. Bravo.
Yani bu takımı taşıyacak, o taraftarı yüklenip götürecek bir oyuncuya lazım dediğin gibi. Ki Beşiktaş takımı çok büyük camia. Her şeyden önce Ömer. İnanılmaz bir taraftar kitlesine sahipsin ve işler kötü gitse de taraftar stadı dolduruyor.
Tabii tabii tabii.
Bir de aynen hocam.
Siz bunun için yapmanız gerekiyor aslında.
Bir de be- bek, sağ bek, sol bek almak daima bir risk, bir kumar adeta. Çünkü iyisini bulmak zor. Nokta atışı yapmak zorundasın orada.
Kesinlikle.
Stoper'de hani idare eder stoper ama beklerin kötü oldu mu bittin.
Bu biraz şey gibi abi,
Değil mi?
Yarışamazsın.
eve bazı eşyaları alırken ömürlü kalırsın.
Tabii.
Daha uzun
Tabii.
Değil mi?
gitsin diye biraz pahalısını alırsın.
Evladiyelik.
Mesela
<laughs> Aynen öyle hocam.
Evladiyelik.
Galatasaray'da da tabii Galatasaray'da sağ bekte mesela bayağı Jelert'te falan çok
Sağ bek sol bek biraz öyle yani.
Çok değişti.
uğraştı, olmadı.
Olmadı.
Sol bekte şimdi Eren'i buldu. En azından Eren de çok iyi idman şeylerde yeni sezon hazırlığı.
Peki.
Orada iyi.
Evet.
O yüzden hani öncelikle bek alırken iki kere düşünmek.